Merhabalar değerli dostlar. Gökkuşağı T V, ben Emine. Kanalıma hoş geldiniz. İyi ki de geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Bugün sevgili dünürümün bahçesindeyim. Onun bahçesinden görüntüler paylaşacağım sizinle. Olan çiçeklerinden inşallah. Tikenler tacıyla başlayalım böyle. Arkadaşlar. Çok güzel, çok tatlı bir rengi var. Evet. Evet, şu kulak otunu. Şu yanındaki kaktüs de başka bunun Filiz.
Ha, değişik değişik.
Değişik, evet.
Gördün mü Emine?
Efendim? Gördüm, ona da geleceğim şimdi.
Şey var.
Şunları bir görüntüleyeyim, geliyorum.
Sarmaşıktan kopardım.
Evet, böyle bir kaktüs. Harika bir kaktüs. Büyümüşler de bayağı çok güzel olmuşlar. Ve yanında peygamber kılıcı. Hemen yanında bir sukulent çeşidi var. Kulak otu, bak böyle şeyler atmış filizler yanından. Rizomları çıkmış. Böyle sarkaçmış bu. Ve telgraf çiçeği biraz güneşte çok kaldığından belki darbe yedi bu. Ya da ya bitlendi mi, yaprakları biraz deforme olmuş.
Böcüklenmiş o.
Böceklenmiş değil mi?
Böcek var yanında ölüyor.
Evet. Ve leş kaktüsü. Çok güzel çiçekler açtı bunlar. Şöyle bir kaynana dili. Kaynana dili mi bu? Dünürüm. Evet, böyle bir kaktüs. Hemen dibinde değişik bir kaktüs daha var. Onun ismini bilemedim şu an.
Yorumlarda yazın.
Evet. Torunum da bana yardımcı oluyor şu an. Ee, tabii güneşler gidince begonvilin çiçekleri de gidiyor böyle. Bu bir begonvil.
Cam bak. Zumba. Zamba.
Evet arkadaşlar, sakız sardunya. Şu sukulenti çekiyorum ama camın önünde, yüksekte var.
Satmayalım.
Çok güzel yaprak formu, çok güzel.
Satmıyorum. Satmıyorum.
Çiçeğinden önce çok güzel bir yaprak formu var. Yalnız en güzeli ne? Bakın, bakın arkadaşlar. Nasıl aksesuar yapmış. Filiz Hanım bunu, dünürüm. İçine çakıl taşları doldurmuş yosunla beraber. Bu bir akvaryummuş.
Benim benim balıklarım vardı.
Balıkları ölünce, evet, torunumun balıkları bunda vardı. Varmış. Ee, ölünce böyle yosunlarla ve çakıl taşlarıyla böyle harika olmuş.
Evet, öldüğü yerlerinde geliyor.
Bu, bu böyle çok harika olmuş.
Annem hala video çekiyor.
Güzel gerçekten de. Yakından çek oğlum. Torunum şu an kameramanlık yapıyor. Evet, her yerini çek oğlum. Evet. Çok güzel olmuş. Harika büyümüş. Şöyle uzaktan bu taraftan al şöyle. Şöyle çok güzel olmuş. Her yerini al böyle. Evet. Bak güzel çektin şimdi. Evet arkadaşlar.
Sarmaşıktan halı yapılıyor.
Böyle bahçede.
Sarmaşık.
Hmm, artık bunların mevsimi geldi. Açacaklar inşallah. Sıklemenler. Evet, şekerpare var orada bir tane. Bu, bu da mı şekerpare?
Daha hiç açmadı ama
Şeker var.
Ha, biraz be- şeye benziyor. Ee, yok yok ee, ne diyorduk?
yaprak güzeline benziyor.
Begonyalar var ha. Biraz begonyaya benziyor ama.
Ablam vermiş.
Hmm, begonyaya benziyor birazcık. Evet.
Ha, sarmaşık.
Evet, torunum da bana böyle sarmaşığı da çek dedi. Onu da çekelim.
Sarmaşık.
E, o güzel bir sarmaşık aslında. Çiçek açıyor bu. Bu şey dediğim mi? Çarkıfelek. Değil mi? E, çarkıfeleğe yaprakları çok benziyor da. Evet, şöyle genel olarak bahçeyi bir alayım.
Şunlar şunlar.
Böyle çok güzel bahçesi var dünürümün.
Ne ne? <laughs>
Evet. Zinnalar var burada. Aa, inci çiçeğimiz var. İnci çiçeğini de edinmişsin. Evet. Şöyle genel olarak bahçeyi alıyorum.
Bu sarmaşığı bir şeylere dolayabilirim. Şöyle.
At üstüne oğlum. Ötekilerin üstüne at.
Bu kökler, kökler.
Bunları gördün mü? Kapıcık kapıcık. Senin verdiğin şeyi gördün mü?
Evet arkadaşlar, bahçenin geneli bu. Artık sonbahar, bahçelere temizlik yapılacak. Eski canlılığı kalmadı. Gördüğünüz gibi havada zaten kapalı. Ve bu kabaklar senin yetiştirdiğin kabak değil mi dünürüm?
İçeride bir
Sen mi yetiştirdin bunları?
Emine paralarını sen mi dök?
Ay kabakları çok güzel yapmışsın.
Aşağıdaki çiçekleri de çek istersen.
Yağmur bozdu.
Sen mi boyadın bunları?
Ben boyadım da yağmur, yağmur bozdu kabak.
Harikasın. Ha bu senin yetiştirdiğin kabaklar. Çok güzel olmuş. Benimkiler daha kurumadı. Bana da vermiştin ya. Efendim oğlum. Hmm, tamam onu da mı çekeyim? Tamam oğlum, seni kırmayayım, onları da çekeyim. Küçük küçük.
Yavuz paran var mıydı?
Evet.
Göster bakayım.
Evet. Evet, bunu dünürüm kendi bahçesinde yetiştirdi. Ve kendisi boyamış. Böyle aksesuar yapmış incir ağacına. Çok güzel olmuşlar. Harika görüküyorlar ya. Aksesuarlar. Onları da böyle yakından çekeyim.
Şunu
Kendi yetiştirdi. Kendi boyadı. Ve bunun içine tabii kış geldiği için daha çiçek konumlamadın değil mi? Bunlara bahara inşallah. Evet. İşte böyle arkadaşlar.
İnşallah ula.
Şöyle de bir görüntü alayım şöyle.
Çabuk çabuk şunu çek.
Şöyle dönelim. Neyi çekeyim? Ha gülü mü çekeyim? Tamam oğlum. Bu gülleri de çekelim. Ay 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 ay.
Muz ağacı. Bebe muz ağacı.
Tomurcuğa bakar mısın şöyle? Ha? Evet.
Güvenmiyorum.
Ha ne çekeyim oğlum başka?
Muz ağacı.
Bunlar da çiçek açıyormuş. Bak bu sarmaşıklar da kız.
Bunlar da mı sormuş?
Aa,
Bir tarafta da vardı da parkurda
evet bu böyle sarmaşıklar çiçek açıyormuş.
Nene.
Ben bilmiyordum bak bunların çiçek açtığını.
Nene muz ağacı.
Evet sen göster, geliyorum ben.
Ağacı.
Torunum gösterecekmiş bunları. Evet bu bir muz ağacıymış.
Bu da değişik bir çiçek bulmuş.
Tamam senin gö- Ney bu oğlum?
Bilmiyorum.
Yavuz Selim.
Çiçek ama.
Ha şu mavi çiçek. Bahçede doğal tür bunlar. Evet senin çiçeklerini de çekelim tabii ki de. Evet.
Aa bak buraya da giymişler.
Evet oraya da mı girmişler?
Burada daha büyük var.
Oo güzel. Çok güzeller.
Ha, pembiş çiçek.
Mavileri çok güzel değil mi oğlum?
Pembiş.
Hmm. Tamam. Ne oğlum bu?
Pembe bir çiçek.
Bu bir karanfil. Evet. Karanfili de çok güzel.
Uçuyor.
Ha onu mu çekeyim? Tamam. Ama sen de görüntü ver istersen.
Hayır.
Paylaşalım. Evet senin gösterdiğin çiçekleri çekiyorum oğlum. Evet çok güzel bir gül. Hmm, bunlar çarkıfelek çiçekleri.
Bak.
Bu gülü geçmişiz.
Ba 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 ba.
Evet. Sen mi çekeceksin?
Hı hı.
Az dur. Şuraya kadar geleyim, ondan sonra sana vereceğim, tamam mı? Ay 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 karanfilleri.
Burada daha büyük bir gül var. Bu çiçeği kim kopardı?
Onlar olmuşlar, bitmişler oğlum bak. Bunlar daha bit tükenmemişler. Kurumamışlar daha bak. Çok tatlılar.
Buradan su akıyor.
Ay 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 ay.
Ben çekeceğim.
Her yere kaktüs
Ben çekeceğim.
dikmiş <laughs> babaannen. Az müsaade eder misin oğlum?
Ben çekeceğim.
Şöyle. Hemen.
Ay şu
Ben çekeceğim bunları.
e, şu Dilber kipriği miydi şu şu?
Adını bilmiyorum.
Şu pembe çiçek. Dilber kipriği olsa gerek.
Adını bilmiyorum da bak Marmaris'ten sarmaşık getirdiydim, açtı.
Ay, aa, o çok güzel.
Ben çekeceğim.
Evet, şunun moru var ya, ben de hani sana çekip atmıştım.
Ha, onun başka rengi yok bizde.
Hani mor seversin diye atmıştım ya sana.
Ha.
Bak sende pembesi var, bende moru var.
İşte sen tohumlarını tohumlarını sakla.
Tamam, tohumlarını sakla, karıştıralım benimdekiyle. Evet, bunlar da zinnalar, küçük küçük kalmışlar buralarda. Hele de şu çiçeği çok merak ettim. Çok güzel bir çiçek bu.
Sarmaşık o.
Bu sarmaşıkmış. Bunu nereden getirdin?
Marmaris'ten.
Ha, Marmaris'ten getirmiş. Daha büyüyememiş, böyle küçük duruyor ama çok hoş bir sarmaşık olacak.
Senedir o kadar büyüdü işte.
Belli. Evet. Evet arkadaşlar. Burada da bir karanfil var. Bu karanfil doğal karanfile benziyor.
Önce ilk kez şey yakaladığını görün. Nene.
Çok güzel.
Nene.
Burada da aslan ağzı.
Evet, kekikler de böyle.
Önce bir şey yakaladı.
Hmm, iyi, aslan ağızların burada çok güzel olmuş. Benimkiler kurudu. Demek gölgeyi seviyor aslan ağızları, baksana.
Ha, şimdi ben çekeceğim.
Gölgede güzel olmuşlar.
Bak.
Tamam, vereceğim oğlum. Bir dakika müsaade eder misin? Bitti zaten. Evet. Bunlar da kekik. Böyle
Senin atladığın çiçekler var. Onları da ben çekeyim.
yerlere sarmışlar, yerlere dökülmüşler. Evet, işte böyle arkadaşlar.
Evet.
Ee,
Sen atladığın çiçek var.
bir dakika müsaade eder misin oğlum? Hiç konuşamadım. Hep beni şaşırttın. Hep bana gülecekler şimdi. Evet arkadaşlar. Ee, işte böyle bahçede kalanları görüntüledim. Ee, Düzce'den selam söylüyorum. Ee, sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bak şimdi.